Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, nimetleri hepimizin üzerine olsun. Ben Abdullah Çolak. bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde Elmalı'da dünyaya geldim. yedi yaşındayken babamın İznik'e hicreti neticesinde İznik'e geldik, İznik'e yerleştik. İlkokulu Kılıç Aslan'da dört buçuk sene okudum. Altı, dört ayda Alparslan Okulu'nda bitirdim. Alparslan Okulu mezunuyum. bin dokuz yüz altmış senesinde. Ortaokulu bitirdikten sonra bu marangozluğa, şeye, bıçkıcılığa başladık. Babamın sanatı buydu. Bu işi yapıyordu babam. Ona yardıma başladık. altmış iki senesinde başladım. Bugüne kadar devam ediyoruz. bin dokuz yüz altmış dört senesinde Hacı Osman Köyü'nden evlendim. Çok mutluyum, çok bahtiyarım. Allah herkese böyle bir eş nasip etsin. O eşimden üç oğlan bir kızım var. En büyük oğlumun ismi Şükrü, ikincisi İbrahim, üçüncüsü Yusuf Ziya, bir de kızım var Asiye. Hepsinden Allah razı olsun. Çok iyi bir insanlar, çok güzel yetiştiler, çok hürmetkar insanlar. altmış iki senesinden bu yana bu işi yaptım. Hala da devam etmekteyiz. Çocuklarımdan Allah razı olsun. Hiçbir leke getirmediler bugüne kadar. Rabbimden bundan sonra da aynı şekilde devam etmelerini niyaz ederim. Gençlik yıllarımızda hep çalıştık. Çalıştık, çalıştık. Lüzumsuz yerlere gitmedik, lüzumsuz gezmedik, lüzumsuz konuşmadık. Hep çalıştık. İznik o zamanlar bugünkü gibi fazla iş yoktu. Fazla verimli değildi. Bugün ise çok güzel işler var, çok güzel verimli var. Elimizden gelen hizmetleri yaptık. Şöyle bir arkama baktığım zaman, döndüğüm zaman altmış dört senedir bu işi yapıyorum. Ben de çocuklarıma bir leke getirecek bir hareket yapmadım. Eğer birisi derse ki benim bir işimi yapmadı, bir işimi görmedi, bir işin işine gitmedi dese hemen gelin bana söyleyin. O adamla gideyim, elini ayağını öpeyim, helallaşayım. Kimsenin önünden geçmedim. Hep arkalarından gittim. Herkese iyilik yaptım. Elimden geleni yaptım.
Marangozluk mesleğini bıçkıcılık yaparken bir plan aldık. Bu mesleği ben kendi kendime öğrendim. Bir yere giderdim, bakardım, oradan kopya alırdım, kafama yazardım, gelirdim aynısını yapardım. Aynı devam ediyorum. Çok e, kalfa yetiştirdim, çırak yetiştirdim. Benim yetiştirdiklerimin çoğunda dükkanlar var, iş hayatları var. Hepsini benim yanımda kimi çalıştırdıysam önce şunu öğrettim ben. Yalan söylemeyeceksiniz dedim. Hırsızlık yapmayacaksınız, uğursuzluk yapmayacaksınız, yalan söylemeyeceksiniz, dürüst olacaksınız dedim. Hep ellerinden tuttum, camilere götürdüm. Ellerinden tuttum, abdesthaneye götürdüm, abdest almasını öğrettim. Hepsi bana dua ederler şimdi. Kendi kendime öğrendim, kendi kendime idame ettirdim bu işi. Genellikle şeye çalışırdık biz, İstanbul'a iş yapardık, oradan iş alırdık. Buradan kamyonlara yüklerdik, götürürdük, orada takardık. Burada pek iş yoktu o zamanlar. Bugünkü gibi böyle binalar, apartmanlar yok. Ayda yılda birisi bir ev yapacak da yapacaksın. Şimdi bin dokuz yüz elli beş senesinde ilkokul birinci sınıfa başladığım zaman o zaman nüfus sayımı oldu. Muzaffer Hanım öğretmen şöyle bir kelime kullandı. Dedi ki çocuklar her beş senede bir nüfus sayımı olur. Şimdi elli beş dedi. altmışta olacak, altmış beşte olacak, yetmişte olacak, böyle şey yaptı. O günkü nüfus hatırladığım kadarıyla iki bin beş yüz filan nüfus, İznik'in nüfusu. İznik o zaman bir, bir köy gibiydi. Çok güzeldi. Komşuluk vardı, saygı vardı, edep vardı, hürmet vardı. İnsanlar birbirine yardım ederdi. İnsanlar, komşuluklar daha güzeldi. İznik'e şöyle baktığımız zaman eski İznik'i gerçekten ben de özlüyorum. İznik'in çarşısı dardı, dardır, uzundur. İki tarafından dereler akardı. Bir kolu İstanbul kapıya akardı. Buradan geçerdi böyle. Dere buradan geçerdi. Biz o derede kayık yarıştırırdık, gemi yarıştırırdık, çöp yarıştırırdık arkadaşlar arasında. Hatta zaman zaman ayakkabıları bile korduk, onları yarıştırdık. O dereler kapandı, akmıyor artık.
İznik neşeliydi. Kör meleğimiz vardı. Mahalleleri gezerdi, ut çalardı. Evlerimiz vardı. Kerpiçten, samandan, sazdan, samandan cumbalı evler vardı. Cumbalı evlerin balkonlarında hanım eller vardı, begonyalar vardı, papatya çiçekleri vardı. Kör melek name söylerdi. Analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz ona karşılık verirdi. Bir sohbet vardı. Deli Süleyman'ımız vardı. İngiliz atları yetiştirirdi, Arap atları yetiştirirdi. Lefke kapıdan atları koyuverdiği zaman çarşıdan geçerken ayakları, nalların altından çıkan kıvılcımlar camları çatlatırdı. Millet alkışlardı. Deli Süleyman'ın da çok hoşuna gider, gülerdi. Ona benzer insanlarımız vardı. Onlar kayboldu. Çarşının tadı, tuzu kalmadı. Çarşı dereleri kapandı, akmıyor artık. İnsanlar birbirine selam vermiyor artık. Gerçekten gençlik yıllarımdaki mesela bir düğün olurdu. Düğünlerde hep böyle bir yardımlaşma olurdu. Konu komşu yiyecek getirirdi, ekmek getirirdi, ne bileyim ben bir şeyler getirirdi. Masraf yoktu. Düğünlerimiz çok güzel olurdu. O düğünler adetleri kalktı. Yok onlar, onları özlüyorum. Bayramlar, eskiden bayramlarda sabahleyin kalktığımız zaman kağıtlı şeker kim verecek diye onun evine koşar giderdik. Pamuk şekeri vardı, onları ikram ederlerdi. Yokluk vardı, yoktu. Ama bir neşe vardı. Bugünkü pazar yerinin olduğu yer bayram yeriydi. Oraya toplanırdı İznik'in çoluğu, çocuğu, insanları, kızları, gençleri. Payton arabaları vardı. Beş kuruşa şöyle İznik'in içini dolaştırırdı. Beş kuruş para bulurduk, payton, paytonlara binerdik. Çekirdekçi Huriye abla vardı. Toma Hasan vardı. Çekirdekçi Hacı Mehmet vardı. Alçak Aziz'in oğlanları yumurta, sarı sarı yumurtalar satarlardı. Ben bakardım böyle, Allah Allah derdim, kırmızı yumurta da varmış derdim. Meğerse onu boyuyorlarmış, biz bilmiyorduk tabii. Güzel ahenkliydi. Böyle büyükler, mahallenin büyükleri, mahallenin Küçüklerini beklerlerdi. Küçükler gider ellerini öperlerdi. Hal hatır sorarlardı. Hasta ziyaretleri olurdu. Zenginlik, fakirlik yoktu o zaman. Hep insanlar birbirine bir tutardı. Onlar kalmadı artık. Panayırlar vardı. Eski panayırlar kalktı. Tadı tuzu yok. Herkes bir çocuğuna bir köyden, oğlum şu işi yapalım, şu işi bitirelim, şunu tamamlayalım, seni panayıra götüreceğim. O çocuk, o delikanlı, o insan, o gelin, o panayırın hasretiyle yanıp tutuşurdu. O sevgiler kalmadı artık. Arkadaş gruplarımız vardı. Hiç birbirimizi kırmazdık. Bir tenekeyi bulduk mu, yuvarlak bir teneke, onunla top oynardık. Top yoktu bizim çocukluğumuzda. Yok, top yok. Bir top bulduk mu büyük bir olay. Bir gün ortaokulda okurken para topladık arkadaşlar arasında. Matbacı Ramiz Pancar'ı Bursa'ya gönderdik. Onların orada dayıları varmış. Böyle bayramdı, Kurban Bayramı'ydı. Erefe günü gönderdik. Bayramın birinci günü geldi. Bütün arkadaşlar onu bekliyoruz. Top getirecekti, oynayacağız diyerekten. Şimdi bizi, her kapıda beş on tane top var çolukta çocukta. O zaman yokluk var, kıtlık var. Bir, bir pantolon aldık mı en az üç beş sene giyerdik o pantolonu, o ceketi. Şimdi senin evine gelelim bir çuval pantolon, bu kardeşimin evine gelelim bir çuval ayakkabı, benim evime gel bir çuval ceket çıkıyor. Ama gene insanlarda huzur yok, doyum yok, şükür yok. En çok benim korktuğum bu, insanlar hiç şükretmiyor. altmış iki senesinde on beş Temmuz günü Apollo bağırdı. İznik Ortaokul talebelerinin işi olmayanların okulun bahçesine toplanmaları. Ben de meraklıyım, koşa koşa gittim. Hayırdır, ne var filan, o günkü öğretmenlere soramıyorsun. Nedir, niye çağrıldık, ne oldu? Dediler ki Mustafa Kemal geliyor bugün İznik'e, onu karşılamaya gideceğiz dediler. O günün İznik'in ekabiri Kaymakam Dündar Karasan, Belediye Reisi Hüseyin Darcan, Hakim Hüsnü Romok, Hakim Salih Bey, Savcı Muzaffer Akdağ, Şekercioğlu İbrahim Şekercioğlu, Aziz Sürük, öğretmenler Orhan Sargın, Hüseyin Temel, Abdullah Doğancı, buna benzer insanlar yürüyerek şu ara sokaktan indik, göl kenarına, o delikten geçtik, balıkçıların lokantanın önüne gittik.
Oradan sembol olarak Atatürk'ün heykelini aldık, yürüyerek geldik. Belediye bahçesine koyduk. Ekabir oturdu. İznik Belediye Reisi, o günün belediye reisi, en uzun belediye reisliği yapan Hafız Salim Demircan. Bursa Rauf Oybar Paşa Bursalı, o belediye reisini methediyor. on altı senedir, çok uzun zamandır diyor belediye reislik yapıyor, şöyle çalışkan, böyle çalışkan. Mustafa Kemal belediyeye çıkıyor. Şimdiki belediye çay bahçesinin tam köşesinde on iki direkli, ben iyi hatırlıyorum, altı gazino, üstü belediye. Abicim diye bir amca çalıştırırdı o şeyi. Sücaz Ömer Efendi'nin, Tintin Muzaffer'in üstü bekar kamyon vardı. Kolla çalışırdı o zaman, marş yok. Fiteseymiş, fitese boşalmamışlar. Arabanın çalışmasıyla, arabanın yürümesiyle binaya vuruyor, iki tane direği yıkıyor. O zaman yıktılar o binayı. Mustafa Kemal yukarıya çıkıyor, aşağı iniyor. Hafız Salim Demircan'a diyor ki belediye reisine, kaç senedir diyor belediye reislik yapıyorsun? on altı senedir diyor. Belediye diyor kaç basamakla çıkarsın diyor. Çok güzel bir kıvrım bir merdiven vardı. Ben hatırlıyorum merdiveni. Makadon yolu Veli Usta yapmış. Veli Usta on altı on yedi yaşında Makedonya'dan İnegöl'e, İnegöl'den buraya geliyor. Burada dülgerlik yapıyor, marangozluk yapıyor. İnikli evlerini, İznik'in güzel evlerini, Erdoğan Savaş'ın evini, şey, Ziyarettin Güven'in evini, ona benzer bir de Konak Meydanı'nda vardı Şakir Hoca'nın evi. Ona benzer evleri, cumbalı evleri o Makedonyalı Veli Usta yapmış. Hafız Salim tabi cevap veremiyor, kaç basamakla çıktığını söyleyemiyor, mahcup oluyor. Rauf Orbay gene araya giriyor. Diyor ki paşam diyor çok zoru sordu, zor soru sordun diyor. Mustafa Kemal diyor ki kaç çiviyle çakıldığını söylerim merdivenin diyor. Usta birinci basamağa kaç çiviyle çaktıysa son basamağı da aynı çakmış. Onu dahi dikkatini çekmiş Mustafa Kemal'in. Neticede konuşmalar oluyor, izzetler, ikramlar oluyor. Mustafa Kemal'e diyorlar ki İznik'i gezelim diyorlar. Gerçek İznik diyor toprağın altında, altı metre altında diyor. O gün dahi biliyormuş adam. Toprağın altında diyor Mustafa Kemal. Mustafa Kemal buradan Yenişehir, Yenişehir'den Bursa'ya geçiyor. Orada kalıyor.
Orhan Sargın öğretmen anlatıyor kürsüde. Mustafa Kemal gelecek diyor, bir telaş bizde diyor. O günün İznik yargıcı hakimi Artvinli Süleyman diyorlar ki yarın Mustafa Kemal geliyor, karşılamaya gideceğiz. O diyor ki benim böyle şeylere diyor aklım ermez. Benim yarın mahkemem var diyor. Ertesi sabah oluyor. O günkü hükümet konağı Eşref Rumi Camii arasındaki yoldaki Ömerköylü Ali Karayel'in saray evi hala duruyor. Hükümet konağı o. Altta mahkeme. Mahkemeyi bitiriyor Artvinli Süleyman. Çıkıyor dışarı, bir bakıyor bir kalabalık. Hayırdır? Lan Mustafa Kemal üst katta diyor. Hemen üstünü başını düzeltiyor, ceketini ilikliyor, çıkıyor. Kapıyı çalıyor, açıyor, içeri giriyor. Hoş geldiniz paşam diyor. Ben Deniz İznik yargıcı Artvinli Süleyman diyor. Mustafa Kemal ayağa kalkıyor, onu elini sıkıyor. Sarılıyorlar, öpüşüyorlar. Şöyle Mustafa Kemal bakıyor hakime. Diyor ki sizinle diyor iyi yerlerde çalışmak isterim diyor Mustafa Kemal. O da diyor ki Sayın Paşam diyor bizden geçti gayrı diyor. Bu memleketi diyor sizler idame ettireceksiniz gayrı diyor. Rabbim size diyor Allah uzun ömürler versin diyor. Ve oradan ayrı, ayrılıyorlar. O günün kaymakamı da Emin Ersoy. yirmi sekiz yaşında şey yapılıyor o zaman İznik'e bir okulla bir hükümet konağı yapılıyor. Bugünkü kaymakamlık binanın olduğu yerin karşısında da Kılıç Arslan Okulu'nun yerinde de bir okul. İznik bin dokuz yüz otuz beşler, otuz altı, otuz sekizlere kadar, kırklara kadar İzmit'e bağlıydı. İzmit'e. İznik İzmit'e bağlı. Vilayetimiz İzmit. İzmit vilayeti yaptırıyor. Hepsinden Allah razı olsun. Atatürk'ün İznik'e gelişi de böyle. Ben her şeyi, mesela bir şey oldu, bir şey oldu, onu hemen defterime, o günkü defterime kaydederim. Mesela bir tane şeyini, anımı anlatayım. on üç Haziran iki bin yirmi bir Pazar gecesi bir rüya görmüşüm. O rüyayı yazmışım deftere, kayıtlı. Şimdi ben bunu anlattığım zaman şahıslarına dedim ki, ey İzzet Peşte'nin çocukları, sizin babanızı akşam rüyanızda gördüm dedim. Bir tek Zeliha Peşte geldi, burada biraz dinlemek istedi. O gün şeyi bulamadım. Hangi yere yazdığımı bulamadım, hatırlayamadım. Onu size okuyacağım. İzzet abi Peşte.
Bu gece İzzet abiyi rüyamda gördüm. Namazdan evvel ve namazdan sonra gördüm. Namazdan evvel değil. Namazdan sonraki görülen rüyalar, sabah namazındaki görülen rüyalar rahmani. Ondaki evvelkiler ki şeytani olabilir. Çok güzel bir şekilde gördüm. Çok güzel bir cami yaptırmış. Büyük ve uzun minareli. Minaresinin önünde oturduk, konuştuk İzzet abiyle. Sohbet ettik İzzet abi ile uzun uzun anlattık. Onun söylediklerini ne kalem ne de defter yeter. Allah rahmet eylesin. Amin. Son olarak dünyada nerede Müslüman varsa ateş orada yanıyor. Aklımızı başımıza toplamamız lazım. Büyüklerimize akıl fikir versin. Başta Recep Tayyip Erdoğan'a ben oy verin demiyorum. Oy verin demiyorum. Ama Rabbim ona güç, kuvvet, sıhhat, akıl, fikir versin. Benim inandığım Allah'ı savunuyor. Benim inandığım peygamberi savunuyor. Benim inandığım Kur'an'ı savunuyor. Benim inandığım sünneti savunuyor, farzı savunuyor. Allah ona güç, kuvvet versin. Rabbim onu başımızdan ayırt etmesin. Dünya Müslüman liderlerine de akıl fikir versin. Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da Müslüman aleminde yatmakta olan ateşi Rabbim en kısa zamanda söndürmesini nasip eylesin. Kim bu memleket için, kim bu bayrak için, kim bu ezan için bir milim adım atarsa Allah onlardan razı olsun derim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbimden yetmiş yedi yaşına kadar beni yetmiş sekiz yaşına kadar büyüttü, yedirdi, içirdi, rızık verdi. Çoluk, çocuk, mal, mülk her şey verdi. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Denizlerde yarattığı canlar kadar, gökyüzünden indirdiği yağmur ve kar taneleri kadar şükürler olsun. Son nefesimizde kelime-i şehadet getirmesini nasip eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve resulü diyerek Rabbime den Ezrail aleyhisselama canımızı teslim etmeyi nasip eylesin. Cümlemizinkini.
Ondan da Allah razı olsun. Saygılı, efendi, dürüst bir delikanlı. Rabbim onun da ömrünü uzun eylesin. Allah razı olsun. Elinden geldiği kadar hizmetlerini yapıyor. Memnunuz. Rabbim devamını nasip eylesin. Güç, kuvvet, sıhhat versin. Allah razı olsun onlardan. Bütün belediye personelinde yani hepinizden. Hepinizden. Ona da saygılar, sevgiler. Aynı zamanda benim evladım sayılır belediye reisi. Kirvesiyim ben, babasıyım.